Değerli arkadaşlar, Süreyya Paşa Vakfı demek öğrencilere burs demektir. Süreyya Paşa Vakfı demek kanser hastalarına sağlıkta destek demektir. Süreyya Paşa Vakfı demek engelli vatandaşlarımıza destek olmak demektir. Vakfın kuruluş ve hizmet aşaması bellidir. Vakfın hangi şartlarda nasıl destek olacağı da bellidir. Bu sürece AK Parti ilçe başkanlığı yapmış ve bugün aktif siyaset yapan bir kişinin bu mahkemeye gidip bir dilekçe vererek uzun zamandır çıkmayan kararı bir günde çıkartmış olması bu davaya siyaset bulaşmıştır sevgili arkadaşlarım. Biz Maltepeliler olarak vakfın gelirlerinin Süreyya İlmen Paşa'nın bırakmış olduğu gibi onun vasiyetine sadık kalarak Maltepelilere hizmet olarak dönmesini istiyoruz. Biz vakfın gelirlerinin öğrencilere burs olarak dönmesini istiyoruz. Biz vakfın gelirlerinin sağlık hizmeti olarak dönmesini istiyoruz. Birileri parasına para katacak diye, arka odalarda kulis yapacak diye, bazı gruplar daha da zenginleşecek diye bu durumlara göz yumacak durumumuz yok. Biz belediye başkanımızın öncülüğünde bu davada Maltepeliler adına sonuna kadar tarafız, taraf olmaya da devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.